Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere hazır böyle bayram yaklaşmışken çayınızın ve kahvenizin yanına yapabileceğiniz sağlıklı enerji topları tarifi vereceğim. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle malzemelerimiz böyle 5 tane malzemeden oluşuyor. Şimdi burada 10 adet kuru incirim var. Onu böyle yarım saat önceden ılık suda beklettim. Biraz yumuşak olması için. Şimdi kuru incirlerimizi şöyle bıçakla ikiye bölüyorum. Hatta dörde böldüm. Şöyle atıyorum robotumun içerisine. İncirlerimin hepsini doğrayacağım robotumun içerisine. Bir klasik su bardağı böyle fındık döküyorum. Bir klasik su bardağı da kuru üzüm döküyorum. Tabii siz malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ne kadar yapmak istiyorsanız. Burada da 10 adet hurmam var. Yaş hurma arkadaşlar. Eğer kurusa hurmanız onu da biraz suda bekletin. İncir gibi. Şimdi hurmalarımızın şöyle çekirdeklerini çıkartacağım. Ve robotumun içerisine hurmalarımı atacağım çekirdeğini aldıktan sonra. Kayısılarımı da aynı şekilde yine böyle ikiye bölüp hepsini robotumun içerisine atıyorum. Arkadaşlar yapımı çok pratik, bir o kadar da çok lezzetli. Harika toplar olacak. Böyle atıştırmalık çayınızın kahvenizin yanına. İçerisinde şeker yok. Hatta böyle diyette olanlar bile bunu rahatlıkla tüketebilirler. Şöyle ikiye bölüp hemen robotumuzun içerisine atıyoruz. Evet, bütün malzemelerimi robotumun içerisine aldım. Hurmalarımın tabii çekirdeklerini çıkardım. Şimdi şu malzememi hemen kenara alayım. Ve bu malzememizi güzelce robottan çekiyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde böyle pürüzsüz olana dek robottan çektim. Şöyle size de göstereyim. Şimdi buradaki kabımın içerisine alacağım. Bu şekilde olması gerekiyor. Böyle robottan bu şekilde çekmeniz gerekiyor. Şimdi boşaltacağım ve daha sonra da şekil vermeye geçeceğim. Evet, bütün malzememi bu kabın içerisine boşalttım. Şimdi şekil vereceğim. Burada bulamak için toz hindistan cevizim var ve ince çekilmiş fındığım var. Fındığımı böyle bayağı gördüğünüz gibi ince çektim robottan. Şimdi arkadaşlar tatlı kaşığı alıyorum bir tane elime ve burada da suyum var. Böyle kaşığımı suya batırıyorum ve bu malzememden gördüğünüz gibi Böyle bir top alıyorum. Hafiften elimi suya batırarak, çok hafiften batırıyoruz arkadaşlar. Yoksa elinize yapışır, şekil veremezsiniz. Bu şekilde toplar yapıyoruz ve buradaki fındığın içerisine böyle gördüğünüz gibi güzelce buluyorum. Harika oldu arkadaşlar, bakar mısınız? Şuradaki servis tabağımın içerisine alıyorum. Hemen bir tane de Hindistan cevizi ne bulayacağım. Arkadaşlar tamamen tercih size kalmış. Dilerseniz hepsini fındığa bulayın veya toz Hindistan cevizine bulayın ya da toz Antep fıstığına da bulayabilirsiniz. Hangisi elinizin altında varsa ona bulayabilirsiniz. Şimdi ben güzelce şekillerini verip servis tabağımın içerisine dizeceğim. Evet arkadaşlar, enerji toplarıma böyle gördüğünüz gibi şekillerini verdim. Güzelce fındığa ve Hindistan cevizine buladım ve şimdi son dokunuşları yapıyorum. Böyle bir de süslü olsun. Üzerlerine böyle kuşlu kürdan batırıyorum. Arkadaşlar çok sağlıklı enerji topları. Dediğim gibi böyle bayrama da yapabilirsiniz. Normalde de çayınızın, kahvenizin yanına hazırlayıp sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz. Yapımı da oldukça pratik, basit. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz arkadaşlar Instagram'dan fotoğraflarını benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar diyorum arkadaşlar. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.